Yedi bin.
yedi bin yaşındasın. Yalan söyleme yani.
Şeytanım ben. Yedi bin. Şeytanım ben.
Sahabeleri gördün mü?
Gördüm.
Kimi gördün? yedi bin yaş.
Ömer'i gördüm.
Hazreti Ömer'i gördün mü?
Gördüm.
Nasıl biriydi?
Çok korkunçtu.
Çok mu korkunç? Baba, e o zaman Hazreti Ömer'i gördüysen Ebu Bekir'i de görmüşsündür.
Gördüm.
Hazreti Ömer'i gördün mü? Peygamberimizi de gördün o zaman.
Gördüm.
Peygamberimizi gördün mü? He?
Göremez.
Yalan söyleme lan.
Ben Ebu Leheb'in yanındaydım.
Ebu Leheb'in. Ebu Leheb'in yanındaydın sen. Ne yapıyordun Ebu Leheb'in yanında?
Yardım ediyordum savaşta bile.
Ebu Leheb'e. Ebu Leheb peygamberimizin amcası.
Ama sonu ne oldu?
Sonu ne oldu ama? Helak oldu.
Pislik içinde oldu.
Sen Ebu Leheb'le mi beraberdin? Ebu Leheb'e ne yaptırdın sen orada? He? Ali. Hazreti Ali'yi de gördün mü o zaman?
Hı hı.
He? Ali nasıldı Hazreti Ali?
Tarif et hadi bize.
He? Hadi bize tarif et, nasıl birisiydi? Yalan söylüyorsun o zaman.
Bilmiyor.
Gerçekten gördüm hepsini.
Peki sen hakikaten gördün mü sahabelerin hepsini?
Gerçekten gördüm.
Yani ciddi ciddi soruyorum.
Cidden savaştım bile.
Kiminle savaştın?
Hepsiyle. Kılıç salladım hatta.
Kılıç salladın. Kimden yanayken kime salladın kılıcı?
Ebu Leheb'tendim.
Ebu Leheb'le. Ebu Leheb'den yanaydı. Ebu Leheb kime sallıyordu kılıcı?
Hedefi Muhammed'di.
Hedefi Muhammed'ti. Onu öldürecekti. Peygamberimizi öldürecekti yani.
Sizin peygamberiniz.
He, sizin değil. Siz zaten Yahudisiniz. Sen ne? Yahudi miydin sen? He? Sen Yahudi miydin? Hazreti Ali'yi de gördün mü?
Gördüm.
O da baba yiğit miydi?
Çok bu büyük değildi.
Hazreti Ömer mi baba yiğitti?
O Ömer çok korkunçtu.
Ha, peki Hazreti Hamza?
Hazreti Hamza çok değildi, Ömer çok daha korkunçtu.
Neden mesela korkunçtu? Baba yiğit olduğundan mı?
Çok yiğitti.
Çok yiğitti böyle.
Yaklaşamadım ben ona hiçbir şekilde.
Hazreti Ömer'e hiç yaklaşamadın mı? Hazreti Hamza'ya?
Yaklaştım.
Ona bir şey yapabildin mi?
Aa, sadece yaklaştım.
Sadece yaklaştın. O da güçlü değil miydi?
Ömer kadar değildi.
En güçlüsü Hazreti Ömer mi?
Evet.
Peki.
Gördüğüm, şu ana kadar gördüğüm en yiğit adam oydu.
Şu ana kadar gördüğüm en yiğit adam Hazreti Ömer. Arkasından kim geliyor? İkinciye.
Hamza geliyor.
Hazreti Hamza geliyor. Üçüncü
İbn Ömer geliyor.
İbn Ömer. Dördüncüye.
Sıralamadım şu ana kadar. İlk defa sıralıyorum.
Peygamberimize yaklaşabildin mi? Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a.
Mm-mm.
Neden hiç yaklaşamadın?
Koruması vardı onun.
Kim koruyordu?
Bilmiyorum. Çok büyük bir koruması vardı. Hiçbir şekilde delinip geçirilmeyecek kadar.
Ne, e, insan olarak mı?
Hayır.
Ya Cebrail Aleyhisselam melek olarak vardı.
Melek olarak.
Melek olarak mı vardı? Güzel bir insan mıydı? Peygamberimiz nasıl birisiydi?
Çok güzeldi.
Çok güzel.
Yüzü çok güzeldi.
Boyu mesela büyük mü? Baba yiğit miydi o da?
Bilmem, orta boylu gibiydi herhalde.
Orta boylu.
Büyükle büyük, küçükle küçüklü.
Büyükle büyük, küçükle küçüktü. Yani büyükle büyük gibi görünüyor, küçükle küçük gibi mi görünüyordu? Kumral, esmer, sarışın nasıl birisiydi?
Beyaz tenliydi.
Beyaz tenli. Saçları?
Siyahtı.
Saçları siyah. Dalgalı mı, düz mü?
Çok az, biraz dalgalıydı. Çok az düzdü.
Çok az düz ve çok az dalgalıydı. Ee, Hazreti Ali?
Sarığı vardı. Saçlarını görmedim onun.
Hazreti Ömer'in?
Onun da.
O da sarıklıydı.
Ebu Bekir,
Ebu Bekir? Hazreti
Ebu Bekir'in saçları biraz kıvırcık gibiydi.
O da baba yiğit miydi?
Evet, yani aralarında iyiydi.
Osman.
Hazreti Osman?
Hazreti Osman çok edepliydi. Hiçbir şekilde gezi, kafasını gö göğe kaldırdığını görmedim.
Hep başı aşağıda gezerdi.
Hı hı.
Yani edep yönünden çok şeydi. Edepli biriydi. Hazreti Osman. Onu kim öldürdü?
Onu akrabası öldürdü.
Kim? Akrabası derken akrabası kim onu öldüren?
Öldürdüler.
Öldürttüren yani akrabası yardım etti o zaman ona ya. He? Ona yardım mı etti akrabası?
Hazreti Hasan'ı kim zehirledi?
Eşi.
Hazreti Hasan'ı.
Hı hı.
Ne verdi ona?
Zehir verdi.
Ne zehri verdi?
İnci zehri. Hayır, inci değil. Elmas zehri verdi.
Elmas zehri verdi. Nerede verdi?
Suyla verdi.
Suyla verdi.
Evet.
Peki sen diyelim ki sana peygamberimizin resmini çiz desem çizebilir misin?
Hı hı.
Neden?
Çizilecek gibi değil.
Ne gibi yani çizilecek gibi derken neden yani?
Yani onun onun yüzü bir kağıdı geçilecek gibi değildi.
Hazreti Ömer'in
Çizemem ben. Çizmem ayrıca hiç iyi değildir.
iyi değil mi? Peki Hazreti Ali?
Sahabe, Hazreti Ebu Bekir'i onu da çizemezsin.
Çizimim iyi değil.
Ha, çizimin iyi değil.
Ha, çizimin iyi değil. Yani onu <coughs> normalde şey, yaş olarak kaçtın sen?
Yedi bin.
Yedi bin. Kaç?
Yedi bin.
Yedi bin. Ha, ne kadar da böyle bu kızın bedenesi?
Üç yıldır.
Üç yıldır. Nereden geldin Ali?
Anneannesinden geldi.
Anneannesinden. Anneannesine ne yapıldı ki neden o buraya geldi?
Küçüklükten gelme.
Annen,
Çarpıldı.